Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Lycan iki videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar biraz daha açarı geliştirdim ve şu en son kastım B K'ları buna okudum. Birkaç tane de B K aldım. Bu havayı G'ye geçireceğim. Şunları bir ilk önce G'ye geçelim. Yaşam isteğine gerek yok. Ben sonra onu okurum. İhtiyacım yok o skill'e, kullanmıyorum çünkü. İki tane B K kaldı. Bir tane ve havamız artık Grandmaster. O baya baya değişti. Bir de bir tane daha binek aldım. Bu on beş yaratık veriyor herhalde. Bununla metin keseceğim. Diğer çarda metin kesiyordum. Bir de şu mührü alayım dedim. Bunu bir pazardan aldım. Şu skill'leri aslında bir G'ye geçirsem mi biraz pazarlara bakacağım. Ucuz B K falan bulursam alacağım. Bazen ucuz B K falan bulurum diye düşünüyorum. Bulursam alacağım. Piyasa bayağı bir değişmiş zaten, bu pazarlar ucuzlamış. Şurada bir kılıç yerine B K falan varsa alayım. Var mı? Şurada. Yok, burada da yok. Biraz bir pazarlara bakalım, sonra bir dövüşmeye gideriz. Bu aralar çok oyuna giremiyorum, o yüzden çarı hızlı geliştiremedim. Şimdi şurada var mı? on beş tane kılıç yerine B K var. Bu bununla G açar mıyız? Bir bakalım bir ilk önce. Kaç tane gerekiyor bana? Aynen, bu, bunu da G açarız. Seri seri basalım şöyle. dört B K, üç B K, iki, bir ve bir tane B K kaldı. Al işte bitti. Hem, hem buraya koymuşum. Tamam, kılıç çevirmemiz de G oldu. Şimdi şu pazardan başka alabileceğim B K var mı? Hamleyi de alalım. Şu hamleyi de G yapalım ilk önce. Başka var mı? Öfke var. Aslında öfkeyi okumama gerek yok şimdilik. Zaten çok bir, bir şey değişmez. Doğrusu değişir ya. Onu da okurum. Ha, ha, bunu da G yapmışım, fark etmedim. üç yönlü varmış pazarda. Bakayım, başka pazar yok zaten etrafta. üç yönlü on dokuz tane var. Bunu da alalım. Sonra şunları G yaptıktan sonra biraz dövüşelim. Şimdi nope, ilkine okudu herhalde. Oğlum dur ya. Arkadaş kaç kişi dalıyorlar şurada. Şimdi zaten ben size sonra keserim. Şunları bir okuyalım ilk önce. Hepsini bir G'ye geçelim. Sonra yavaş yavaş kasmaya başlayacağım zaten çarı. Bak, işsiz gibi peşimden geliyor bir de. Bu da G oldu mu? Ö-, öfkeyi sonra G yaparım ben. Kaç tane üç yönlü kaldı? İ-, iki, iki tane daha B K bulmam lazım. Tamam, şimdi dört tane daha B K aldım. Bunu, bunu da okuyalım. Tamam. Artık üç yönlü de G oldu. üç yönlüyü severim. Güzel bir skill'dir <laughs> kendisi. Şöyle bir atalım. Oo, ba-, bayağı bir şey değişiyor. Ne yapacaksın? Dalacağım mı?
Ben de item yok ya, daha kesemem kimseyi. Şu çarı falan biraz kasmam lazım ilk önce. Şimdi arkadaşlar bir de şu biyoloğu yapayım dedim. elli levelken bir şu hatıra iki dakika yapayım. Zaten bir tane hatıra versek bile şey oluyor, görev bitiyor. Bir tane hatıra alalım şuradan. Bu da Saki'nin ruh taşını almamız gerekiyordu herhalde. Tamam, şimdi ruh taşı, ruh taşını isteyecek. Hadi alsana şunu. Ha, yanlış almışım zaten. Şu hatırayı alacağız. Bunu atalım şimdi. Tamam. Şimdi Saki'nin ruh taşını istiyor. Al bunu da, artık ne yapıyor bu ruh taşlarını? Şimdi bir biyologdan da alalım. Burada beni başa çağıran şeyler de var. Şehir bekçisi falan. Bunlar ne görev veriyor ki böyle? Şimdi şuradan da bir görevin ödülünü alalım. Bir tane ruh taşı da verdi. Üç tane ruh taşı oldu. Hatta şu ruh taşını şuraya geçip bir okuyalım. Şimdi bir G iki, G iki, G üç olsa ne kadar vuruş on da olsa artıyor. Değil mi? Dur, üç önlüğü okuyorduk. Nerede hava kılıcı? Hava kılıcına biraz basalım. Zaten ilkini yakar kesin. Oo, başarılı. Şaşırttı oyun beni. Şimdi şunları da okuyalım. Hadi bir G dörde geçir şunu. <laughs> Vallahi sevinirim. Öyle yaparsın. Eğitim istiyorum. Bu yazıyı yazarken nokta da koymanız gerekiyor. Yoksa okumaz yani. Hay, o yine başarılı. Şaşırtıcı. G üç oldu. Ben bunu yaksa da anlarım zaten. Şimdi bir daha eğitim istiyoruz. Ve hata. Tamam. Bu kadar da yeter zaten. G, A, G, G ikiye geçirmiş. Ya kılıç yerine basmışız. Tüh. Neyse, ben de niye iki kez geçirdi <laughs> diyorum. Şimdi örümcek zindanına geldim. Şu, şu binekle deneyeceğim ilk önce. Ne kadar vuruşum arttı. Az önce denedim. Yine güzel artmış vuruş. Şimdi ortada çektiğim için ölebilirim. <laughs> Sıkıntı çıkabilir. O bu sefer yatmadım. Ben en son neye veriyordum? Şu statülerden set H P, aynen H P'ye veriyordum. Zaten ilk önce S T R'yi fullledim vuruşum artsın diye. Sonra H P'ye veriyorum. Normalde T R'de H P'ye veririm ilk. Öyle daha iyi oluyor. Çünkü T R'de hızlı kasılamadığımız için ilk önce H P'ye veririz. Şimdi bu odada a-, az kalsın ölüyorduk. Şunu biraz kısalım. Video sırasında ses fazla geliyor çünkü. Şu paraları da toplamadan geçmiyorum çünkü güzel para atıyor. Yani bazen bir item alırken bile beş K'nın önemi oluyor. Bazen onu da bulamıyoruz. Şimdi mesela bunu satsak mesela satıcıya bir sıfır yank veriyor. O yüzden para önemli tabi. Şimdi bu oda dolu mu boş mu? Doluymuş. Neyse ben öbür odaya geçerim. Şu yırtıcı aslan mührüne binince defans artıyor herhalde. Denemiştim ben. Mesela şimdi kaç oldu? yedi yüz yetmiş oldu. Aynen, defans artıyor. Güzel aslında da benim defansa ihtiyacım yok şu anda.
Şöyle kese kese gidelim de ilk odaya doğru gidiyorum ben yavaş yavaş. dört buçuk K falan atıyoruz kritikle. Kritiksiz de iki K civarı. Güzel artmış vuruş. Herhalde odasından kovacak şimdi bizi. <laughs> elli üç level olduk. Şu bileziği de giyeceğim zaten az sonra. Artı dört yapmışım. Buna, bunları artı basacağım biraz malzeme toplayıp. Malzeme toplayamadım daha. Şimdi geri dönelim şu tarafa biraz. Şu skill'leri zaten basamıyorduk. Hepsi G oldu. Güzel ya. Şimdi şu skill'leri bir deneyelim bakalım. Şu hamle manyak bir şey oluyor. Böyle G'de bayağı havalı, hoşuma gidiyor öyle de. Havayı da bir P, P yapsam yet-, yeter zaten. Hava P'de efsane olur. Şu odayı da biraz keselim de kasılalım. Tamam, şunları da toplayalım. Şu sandıklarda hala ne var ben bir çözemedim. Açıyordum, içinden bir şey de çıkmıyordu ama çok bol atıyor. Neden böyle bu kadar bol atıyor? Yani içinden bir şey çıkmasa bu kadar bol atmaz bence. O az kalsın ölüyorduk. Şu hediye kutularını da alalım. Artı, artı basmalıklar falan çıkıyor içinden. Siz de alın zaten, işinize yarar. elli dört olduk ve şu bileziği de giyelim. Bunun efsunları mı daha iyi yoksa bunun mu? Bunda iki bin H P on yarı falan var. Bunda da doğrusu bu daha iyi tabi. Cennetin gözü bilezik sonuçta. Cennetin gözü bilezik bayağı önemli bir şey. Bunu şimdi atalım. Oyunun en başına veriyoruz zaten. Bir tek bu kaldı, bir de bu kaldı. Bunları da değiştireceğim. Cennet kolye doğrusu almayı unuttum. O-, onu da alacağım bir, bir ara pazardan. Bir artı yedi falan satan varsa ya da artı dört falan öyle alırım. Üst, üst katta kasılırım aslında ama üst kat daha zor. Hem de orada dayanmak için farklı efsunlar yapmak gerekiyor. Defansın iyi olması gerekiyor. Ve a, son anda <laughs> son anda ölümden döndüm. Şu paraları da alalım bir. Şimdi arkadaşlar bir de hayalet ormana geldim. Bir bakalım burada neler falan atıyor. Şu hava patlayacak şimdi. Sonra onu tekrardan açarız. Şunlara bir basalım, kritik falan eksik olan bir şey var mı? Burada biraz metin keselim. Bakalım bir değişik şeyler falan atıyor mu? Ya da neler atıyor. Para güzel atıyor yine de. yetmiş K topluyorum şimdi yerden. Hani arada bazen slot toplu para atıyor. yetmiş K yetmiş K geldi ondan. Şu bunları atalım gitsin. İyi bir şeyler atacak hem de onları da görürüz hem de kasılmış oluruz. Kattan daha zevkli burası. Genelde hayalet orman bir şey atmaz. Şimdi acaba bir şey atacak mı? Vuruşlarımız fena değil şu anlık. Ama daha elim kötü, kırk bir ork. Ben bunu aslında bir elli ork falan getirmem lazım. Sonra zaten zehir alacağım. Şimdi bakalım neler atacak. Bütün patlamadan önce şu slotları da bir keseceğim. Onlardan iyi para gelir. Ne kadar para gelecek? Bir iki yine para geliyor ya. Ha, bayağı bir para geldi. Ha, hiç yoktan iyidir yani.
Tamam. Şimdi kaç mı geldi? iki M geldi. Güzel para yine de. Hiç çoktan iyidir yani. Tamam, metni kestik. Ne attı? Büyü metal attı. Hava B K attı. Oo, hava B K. Benim işime yaramaz ama olsun. Yine de şu çabukluğu ben ne yapayım ya? Bunları at yere. Şurada bir metin daha var. Bunu da keselim. Bunu atacak şimdi. Ha, takıldık. Aşağıda falan metin var mı görünürde? Şurada ışınlayıcı var. Başka şuralarda falan metin yok. Zaten metin dedektörü de bu metni gösteriyor. <laughs> Başka metin yok etrafta. Ben tekrardan bassam. Şu pette üç gün süresi kalmış, en son videoda event'e düşürmüştüm. O bitince yeni alabilir miyim acaba? Çünkü bugün etkinliği varmış. Bugün cumartesi Jordur'un etkinliği. Yarın da Yeşil Ejderha fasulyesi. Bir de hafta içi her gün güçlü binek ve hafta sonunda yağmacıları avla ve yüzde iki yüz kat, yani yüzde iki yüz eşya yan tecrübe varmış. Güzel aslında. O yüzden seri seri kasılıyorduk. Şu süt şerbeti gelmiş. Bunları at. Ben mavi çelik basmıyorum. Burada gerek yok şu an. Metni de kesmişiz. Oo, bir tane ruh taşı attı. Hava B K attı. Başkan attı. Tren fasulye, kan taşı. Şu hava B K'yı alın. Hava B K para ediyor hala. Şundan bir okuyalım. Bir geçirebiliriz belki. G, G üçe sallayalım. Bakalım geçecek mi? Aynen bin beş yüz puan istiyor. Eğitim istiyorum. Hadi geç. Oo, tamamdır. G üç oldu ve hasar üç yüz kırk dört. Biraz güç veren itemler takmak gerekiyor. Biraz daha şuradan metin keselim. Güzelmiş şu taşı kasarız. Hem böyle P falan da açabiliriz burada. Şu taraflara gidelim. Metin taşı bulunamadı. Bitmiş zaten metinler bu C'de. Şimdi arkadaşlar biraz da kuleye geleyim dedim. Kulede güz-, güzel para kasılıyor bence. Şu slotlardan gelen parayla. Biraz şurada kasayım dedim. Zaten slotları tek atıyoruz artık. Önce geldiğimde tek atamıyordum. Artık rahat rahat kesebilirim burada. Biraz böyle para kasayım dedim. yüz elli M falan olmuş. Bunu biraz daha kasıp bir şeyler alabilirim üstüme, zırh falan. Yerde itemler var. Şunları bir alayım. Şu hediye sarılar benim işime yarayabilir. Başka şey var mı acaba yerde, cennet kolye falan? Doğrusu onları almama gerek yok. Şunları da çekelim biraz. Bizim pet yanımızda mı? Pet nereye kayboldu? <laughs> Gelmedi. Hemen çağıralım. Bizle birlikte bize güç versin o da. Hop, hemen bir M falan kastık. Hızlı kasılıyor burada bayağı. Tamam, devam ediyoruz şimdi. Bir yere gitmiştim, geldim. O bayağı bir slot çıkmış, hemen bunları tekrardan keselim. O çok seri para geliyor. Şu hatıralar normalde para eder ama zaten şeyde satıldığı için para etmiyor tabi. üç yüz K oradan alınıyor. Az önce zaten görevini yapmıştım. Hemen iki üç M falan geldi. Yine de fena para kasılmıyor burada da. Şurada dayanıklılık metni çıktıysa hem de onu da keseceğim. Hem de iyi bölüm oldu. Bütün skill'leri de G açtık. Öfkeyle yaşam isteği hariç. Onlara gerek yok diye düşünüyorum ama öfkeyi açarım ya yine de. Yaşam isteği böyle bayağı vuruyor da ama şey ya, pek kullandığım bir skill değil yani, kılıç çevirme gibi falan değil o. Ben daha garip geldiği için kullanmıyorum. yüz elli üç M olmuş. Böyle burada para kasabilirim aslında biraz. Doğrusu ikinci köy de onun gibi para atıyor hemen hemen. Hop, güzel ya, kule yapmak zevkli oluyor. <laughs> Şu slotlar, şu okçuları kesmek süper. Hepsi zaten tek yiyor burada. <laughs> Of, G'nin şey, G açmanın şekli farklı oluyor ya. Şu kı-, eli havada. Şunları da bir keselim de o yer para kaynıyor. <laughs> Ve elli altı level olduk. Güzel. Ben şu cennet kolye falan da ayarlarım. Sonra şurayı da bir toplayalım bakalım. Aslında şu binekle keselim. Bu binekle nasıl keseceğiz? Yine zaten pek bir şey değişmez. Daha rahat keseriz sadece. Hemen bineğin süresinin çok gitmesini istemiyorum. Daha ilk önce bir parasını çıkartmam gerekiyor metin keserek. Şunları da bir keselim de. Hoş şamanlar. Şu metni bir keselim. Üst kata kral katına çıkalım. Kral neler atıyor hem de onları da görelim. Daha kesmedim ya da kesmiş de olabilirim, hatırlamıyorum. Şunları da açtık mı tamamdır. yirmi tane cor olmuş. Bu corlar kaç mı ediyordu? yirmi M falan ediyor diye hatırlıyorum. yirmi M ediyorlardı. O bir tane büyülü metal attı. Başka ne attı? Kristal küpe atmış. O-, onu da alalım. Bizim işimize yaramıyor ama. Şimdi üst kata çıkalım bakalım ve başlayalım kule yapmaya. Şu demir şeye çıkacağım sadece. Neydi şu üçüncü kattaki krala çıkacağım. Sesi biraz açalım. Üst kata atarken ses gidiyor çünkü. Şimdi o kralı kesip i-, inmem gerekiyor. Zaten daha fazla gidemem. Bu ben elli altı level olduğum için şey üst kata çıkamıyorum. yetmiş beş olmak gerekiyor. Ama az, az o den-, Az-, Azrail deneriz yine burada. Yani, a-, Lucifer işte. Şimdi ben şurayı bir temizleyeyim ilk önce. Ve tamamdır. Bütün slotları kestim. Şimdi ü-, üst kata atacak. Acaba burada başka slot falan var mı? Yok herhalde. Şimdi atması lazım. He, attı. Direkt kra-, krala gideceğim. Sonra zaten katı temizlerim. Kral şurada. Pet yanımda herhalde. Şurada geliyor olması lazım. Olsun, biz yine de çağıralım. Kasıyor. Yavaş yavaş keseyim diyecektim. Direkt ben zaten bodoslama girdim krala. <laughs> Kral bizi kesebilir şu anda. Hop. Acaba kral neler atacak? B K falan mı atıyor yine burada? Bir tane ganglı kökü düşmüş yere. O hiçbir şey gözükmüyor. Bir sürü slot var. Oo. Heh, sonunda kralı gördüm. Heh, tam buradaymış kral. Arkadaş V S mi atıyoruz? Beni fırlatıp duruyor bu iki saattir. Dur, hazır fırlatmışken şu ejder taşını da alalım.
Oh, fırlatmadan artık. <laughs> Neler attı? O iki tane ruh taşı attı. Bir tane skill geliştirme için, diğeri de şey için. Şu bece-, şuradaki beceriler için çivit B K atmış. Başka ne attı? Ya saçma şeyler atmış. Tamam, şimdi şurayı da keselim. Bunlar bayağı dolmuş etrafta. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün de böyle G falan açtık. Biraz metin kestik, level kastık. Böyle şeyler yaptık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.